Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün dev tekerle efsane yollara giriyoruz dostlarım. Bu yolları ben yaklaşık bir 8 ay önce bir bölüm çekmişim ve o gün bırakmıştım. Fakat bugün dedim ki değişiklik olsun, bir video daha çekeyim dedim. Agam bu yollara gerçekten ben çok seviyorum çünkü gerçekten değer verilecek bir yollardı. Nasıl şöyle göstereyim size hızlıca hatta. Agam yollar şöyle hardcore zorluk, tamam mı? Bak böyle taşlardan oluşuyor. Köprü falan gideceğiz, böyle yukarı falan çıkacağız. Fakat buraya her araba gidemiyor yani, bildiğiniz üzere bayağı zor bir yol. Hatırlayanlar vardı aramızda. Neyse bugün burayı Wrangler'la yapacağız. Zaten benim Rubicon'la Jeep Wrangler, ya Jeep diyeceğim buna. Jeep sevdamı kimse sorgulamasın ama bu araba gerçekten benim yerimde çok ayrı bir yere sahip. Hadi bakayım, uzun ince bir yoldayız. Zor yollara dalıyoruz. Dev tekerle gidiyoruz. Bu arabayı dev teker adını koydum. Senin adın bundan sonra dev teker kardeş, tamam mı? Dur şöyle bir sesine bakalım. Dur biraz daha şöyle ses vereyim. Aga bu arabanın sesi niye az geliyor? Neyse. Hadi bakalım şöyle yavaştan gidelim aga. Bu yollar gerçekten sıkıntılı yollar. İçeriden sürmeyeceğim, dışarıdan süreceğim. Bu arabayı biz yaklaşık bir 2 ay önce aslında indirdik. Ama Emrecanlarla beraber video çekecektik. Bu harita bu arabayla Emrecanlar'da sorun yarattı. Çalışmadı. Sadece bende çalışıyor. O yüzden ben de dedim ki sonra tek çekerim. O gün de bugünmüş. Hadi bakayım. Şöyle gidiyorum uzun ince. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum aga. Şöyle bir sıkıntı var. Yoldaki her taşı araba hissetti. Ohohoho! Şu görsele bak. Şunu güzelliği gördün mü? Abi çok güzelsin ya. Yemin ediyorum var ya. Efsane video ya abi. Çok tatlı. Dev tekerle bu yollardan gidiyoruz aga. Yalnız var ya direksiyon. <laughs> Öyle bir zor. Bak şuraya çıksam acaba direksiyon. Ha, sadece görselmiş ya. Şu köşelere çıktığımızda hissettirse var ya, çok tatlı olmuş. Şu an sadece arka itişle gidiyorum. Zorlanınca 4 çekere çekeceğim, haberiniz olsun. Şu an sadece arkada itiyor araba. Ama bu haritayı seviyorum ya. Bu haritada böyle güçlü arabaları sürmeyi seviyorum. Bundan sonra offroad arabalarını burada ufaktan bir deneyeceğim yani. Yakında bir Hilux'ta deneyesim var aga. Çünkü bu tarz arabalar gerçekten benim hoşuma gidiyor aga. Offroad sevdamızı kimse sorgulamasın. Çıkar mı lan? Çıkar be. Bak çıkıyor ama ufak ufak böyle bir titrete titrete aga. <laughs> Oy! Agam bir de bu haritanın nedense böyle bir yapısından mı nedir? Bir gerçekçilik payı koyuyor. <laughs> Şuna bak. Teker nasıl yapıldı? Tekere bak. Vay arkadaş. Şimdi buradan sağdan gideceğiz. Yavaş şöyle sağa kıralım direksiyonumuzu. Yavaştan yavaştan. Şu an sadece arka itiş gidiyoruz. Hasar almadan gitmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş gidelim abi. <laughs> Bu video herkese hitap etmiyor ama ben bu videoya şöyle güzel bir destek görmek istiyorum açıkçası. Çünkü aga benim hoşuma gidiyor bu tarz videolar. Çekmek istiyorum doğrusu. Hadi be. Hadi be.
4x4'ü alalım bakalım. Gidecek mi? Gider. Abi biraz zorlanacak gibi ya. Of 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 of. Lan tekrar sadece arka. Oha, nereye vurdum abi? La, biraz büyükmüş ya. <laughs> Yalnız ön aksası arkaya gitti, zıpladı bir böyle bir zorlandı gibi ya. <laughs> Şu çapraz çapraz hadi bakayım. Anam anam yavaş yavaş. Oha yavaş dedim kardeşim. Buradan çıkamaz ki bu araba. Bu arabanın buradan çıkması imkansız. 4x4 yapsak bakayım. Yok çıkmaz. Gel geri. Biraz sağdan. Şimdi bunu tekrar 4x2 alacağım. Zorlamadıkça 4x4'e almayacağım. Genelde 4x2'de gideceğim. Sadece arka itiş. Of. <laughs> Ama bu araba zorlanacağını düşünmüyorum ya. Bak bir Bronco var, tamam. Bronco bence bu oyunda böyle harbiden çok şey bir mod, güçlü bir mod, her tarafa giden. Bir de bu araba ya. Bu hiçbir yerde durmuyor aga. Bu bayağı üstü. Of. Yalnız lastiğin takıldığı yere bak ya. Dur bakayım. 4x4'e alsak gider mi? Gitmez. O lastik orada kaldı. Aga sen ciddi misin ya? Dur bakayım. Yenileyim arabayı bir. Oradan Allah çıkmıyor lan. Nasıl ya? Şuraya takıldı araba ya. Biraz uzaklaş. Oha çok uzaklaştım lan, dur. Biraz yavaşlatayım. Ha şöyle. Tadımlık tadımlık. Şey gibi lan şu anda. Hani bir tane şey var. Instagram'da bir şey var. Videolar dolaşıyor böyle. Bir tane kadın oyuncak arabasına böyle kamera falan takmış. Bu Çin mi Japon mu artık. Onlar da böyle bayağı ünlü. <laughs> Onun gibi oldu lan. Böyle sanki kamera takmış ve oyuncak arabayı dağlarda sürüyormuş gibi. Ama bu oyuncak değil dostum. Tamamen gerçek. <laughs> Allah. Böyle devam ki. Gaza bassam yapıştırır mı? Bu araba gider aga. 4,5 litre Allah. 4,5 litre şey var. Motor var. Daha ne olsun. Her yere girer bu. Her yere. Ama lastikler de kocaman. Ulan yok mu şöyle bir arabamız? <laughs> Bak böyle bir arabam olsun. Direkt arkaya karavanı atar. Bak direkt karavanı atar. Şeye giderim. Oha ön kaldırdım lan. <laughs> Gaza bir abandım. Ön kaldırdı. Bu 2 yıl önce Instagram'ı takip edenler vardır. 2 yıl önce bir tane kamp yerine gitmiştik. Bekirlerle falan. Direkt o of. Yalnız kolum yamuluyordu, az kaldı. Sanki bir tık arabayı yamulttuk ki bakayım direksiyon harbiden yamuldu direksiyon. Biraz hasar aldık aga. Direksiyon ufak bir darbe yedik, darbe. Direkt yani oraya giderim aga. Tadı damağımda kaldı ya. Çok güzel bir mekanda abi. Orada böyle karavanla gideceksin, çekeceksin gölün kenarına. Üf, mis mis 10 numara 5 yıldız.
Aga yol yok. Hadi aslanım. Hadi koçum. Ha. Yalnız araba da gidiyor be. Yavaş git, yavaş git. Gidiyor dedik de gaza gelmem ben. Ya şey biraz zorluyor ya. Direksiyon var ya. Tak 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 her taşta bir titriyor. Elimi de araya koymak istemiyorum. Vallahi bir parçalansa paramparçadır parmağımı. <laughs> Bir anda bir tepki verse. Bak bir anda sağa döndü. Bu yüzden dıştan tutuyorum. Hani tam tutmuyorum böyle. Tutarsam sıkıntı. Ben buradan dönebilir miyim lan? Döner mi lan buradan? Tek seferde dönmez gibi. Yok dönmez. Hardcore yol. Buradan traktör gidemez aga. <laughs> Harbiden bak traktör buralarda gitmez ya. Bu çok farklı bir dünya bir araba. Anam arabanın çatıyı vurduk. Lan nereden gideceğiz? Biz buradan gidebilir miyiz ki ya? Aga gölden de su arabayla geçmezsin ya. Gölden de arabayla geçmedik demeyiz aga. Ha şöyle. Aslansın sen. Kaplansın sen. Geçersin sen. Geçti lan. Hiç umursamadan geçti. Bak buradan mesela bu arabanın çıkması çıkar mı? Çıkar be. Tek teker koyacağız önce. Hadi aslanım. Yok aga dur. Şöyle tek tekeri koyacağız. Gerekirse diferansiyel kilitlersek. Ya diferansiyel kilitlesem kesin çıkar diyecektim. Kilitlemeden de çıkar aga. O işte bu ya. Güç aga güç güç. De bunun yolu nereden gidiyor? Bu yol buradan soldan aşağı mı iniyor? Büyük ihtimal bu soldan aşağı gidiyor. Abi sanki bu yol bir tık zorlayacağız gibi ya. <laughs> Bak bu gitti ya. Hilux belki buradan gitmeyebilir ya. Hilux biraz da uzun ya. Bu kısa şase daha rahat gider. Hilux buradan gitmeyebilir. Abi Hilux'un gidebileceği tek yolu buldum. Yavaş yavaş yavaş. Aga buradan inilmez. Yol yok. Ne yapıyorsun Fero? Allah aha gittik. Vallahi gittik. Allah. Yapma yapma yapma. Dur ya ben buradan ineceğim aga. Gel geri. Vallahi ineceğim ben buradan. Ben burada inerim aga. Nasıl gideceğiz biliyor musun? L'yi alacağız. L4. Yavaş yavaş bak. Yavaş. Kendi kendine gidecek bak. Allah'ım. <laughs> Bak şu anda L'de kendi gidiyor. Takviyede. Yavaş yavaş. Yavaş. Teker, ön tekerleri var ya. Nasıl kilitledi gördünüz mü? <laughs> Korka korka. Yapma. Yapma. Yavaş yavaş. Bir dakika buradan sola, soldan sağa. Abi. Daha bir kere yeniledik arabayı değil mi? Of. Vah. Oha. Oha. Direksiyon bana bir koydu abi. Buradan gitmez. Burada diferansiyeli kilitleyeceğiz mecbur. Geçmez yani. Yapma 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 yapma.
Ya buradan nasıl geçebilirim ki? Sağdan mı geçeceğim? İkinci kez oldu. Hadi bakayım. 2 oldu daha. Tamam 2 kabul. Dur bak önce diferansiyelsiz gideyim. Sağdan çıkar mı? Çıkar herhalde ya. Şuradan çıkar aga ya. Fero buradan her türlü çıkar. Sen niye oraya gittin ki? Baksana abi. Bundan sonra arabaları burada deneyeceğim. Offroad arabalarını burada deneyeceğim en azından. Hani ben offroadçıyım diyenler hadi bekleriz. Meydana gelsin. Burası er meydanı. Derken araba çıkmadı. Burada şunları bir kilitleyelim. Ohoho. Güç abi, güç güç. Üf. Nasıl çıktın lan sen oradan? <laughs> Harbiden ben şaşkın, Fero şaşkın. Şimdi burada hangi yoldan gitsek daha zor olur? Bu yoldan gitsek daha zor. Bu yolu takip edeyim ben şöyle o zaman. Abi bunun bir de bir bölümü daha vardı ya. Orasını hatırlamıyorum ya. Böyle sırf taştan oluşan bir bölüm vardı ama. Neyse ben şu sahil kesimden devam edeyim ya. Sahilden devam ediyorum aga. Kapatayım şu diferansiyeli falan da. Hatta dört çekeri de kapatayım. Sadece arka iter, çok şeker. Yavaş yavaş gider. Derken gaza gelip gaza basmamız. Burada yol var mı acaba? Bu yol nereye gidiyor? Yol gidiyor elbet. Elbet buradan bir yol vardır. Taşlardan başlardan gidilir. Yolu yapmayı unutmuşlar. Taşlara yol yapmışlar ya da yolu taştan yapmışlar. Taş yol yapmışlar. Ben burada Hilux'a denemek istiyorum dostlar ya. Vallahi Hilux'a denemek istiyorum. Böyle güzel bir destek görsün de böyle bir hafta 10 gün içinde yapıştırın bir Hilux'u burada. Çünkü şöyle bir iddiam var. Hilux dedim. Bu oyunun en güzel SUV ve pick-up'larından biri dedim. Ama bunu sürene kadardı. <laughs> Şu an bir rakip geldi ona. Buradan gidebilir miyim acaba? Devam eder mi? Bakayım. Bu yol gidiyor mu? Gider gibi ya. Yavaş. Oh. Çok fena vurdu. Agam böyle gider bu yol. <laughs> Su yok. Ay yol yok. Su var, yol yok. Hadi aslanım. Resmen Allah tam çıktı, ben gazı kestim. O gidiyor gidiyor. Sudan sudan gidiyor. Sudan sebeplerden araba bozulacak. <laughs> Biraz arabanın şeyleri soğusun. Aa, şöyle. Ya ben orayı bulacağım ya. Bir dakika şöyle bakayım. Bu yolun devamı mıydı ya? Bir tane yol var böyle, tamam mı? Çok zorlu bir yoldu. Orayı bulmak istiyorum açıkçası ya. Bakayım. Aa köprüye bak, ne güzel köprü lan. Köprüden geçsek değil. Bura mıydı lan?
Bir saniye. Oraya bulsam var ya çok eğleniriz yani. Bu dakikadan itibaren. De bulamadım gibi ya. De. Harbi bulamadım. Bu ne abi? Dur geliyorum ben bir bakayım. Hemen geleyim. Dostlar bayağı aradım ama o yolu bulamadım. Güzel bir yol daha buldum. Oradan devam ediyorum. Şimdi bu haritayı ben bir kere çektiğim için tam yolları ezberlemedim. Haritanın ne kısmını kalıyor onu da bilmiyorum. Ama bu yolda güzel bir şey benziyor yani. Derken arabanın altını paramparça ettik aga. Böyle bayağı taşlı bir yol. Bu da arabayı zorlayacak diye düşünüyorum. İleriden sudan falan geçeceğiz ama öyle bildiğiniz sulardan değil, bayağı tuzaklı bir su. Ve bayağı böyle derin yani, böyle sıkıntılı yollar var. Taştan geçeceğiz, topraktan geçeceğiz böyle. Farklı bir ya. Buraya oha, <laughs> direksiyon nasıl döndü lan öyle. Elimi avucum içinde var ya, öyle bir hızlı döndü ki. <laughs> Bir parmağıma böyle bir ısı geldi aga. Bir yandı aga, yandı. <laughs> Harbiden bir yaktı yani, o kadar da fazla be. Agam dur, sakin sakin sakin. Sakin sakin. Dostlar bu aralar farkındayım. Biliyorum bir kere daha hem yorumlara az bakalım. Bir de testler güzel gidiyordu ama biraz da direksiyonlu videoları 2-3 gündür böyle önem veriyorum. Çünkü şöyle biliyorsunuz ki mutfak yayınları yapıyorum Twitch'te ve bu mutfak yayınları da balkonda yapıyorum ve gerçekten uzun sürüyor. Yani orayı tam izleyip falan derken tam izleyen <laughs> biraz zaman alıyor. Zaman aldığı için de adam akıllı videolara hazırlık yapamıyorum. Neyse birkaç gün içinde normal düzenimize başlarız. Haberiniz olsun yani. Tekrardan test videolarına yapıştıracağız yani. Onu size söyleyeyim. Bari gitmiyor bu araba. Niye gitmiyor lan? Abi gerçekten şu taşa çıkamıyor musun sen şimdi? Aa çıktı. Abi araba 4.0 motor var ama zorlanıyor ya. Bir tık zorlanıyor ya. <laughs> Şaka mı? Bu arabanın burada zorlaması şaka mı? Böyle yavaşça çık bakayım. Aslan. Kaplan. Hadi bakayım. Koçumsun. Yaparsın. Oba. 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 Buradan böyle çıktık. Dur. Yol nerede lan? Ha karşıda. Yavaş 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 in oğlum, yavaş in, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Tekeri patlayacak yavaş. Oh, <laughs> teker ezilmesi şaka mı? Lan çok güzel teker ezilmedi mi? Şunu bak abi, araba çok tatlı, çok güzel ya. Adamlar şunu bile ayarlamış ya. Yayı bak, yayı. Yayı nasıl uzadı? Güzel mod aga. Allah güzel mod. Yavaş yavaş gideyim şöyle. Hadi bakayım.
Oh, çapraz var. Altını vura vura bir hale getirdim ya. Allah paramparça ettik altını da. Kankam bu araba buradan gitmeyebilir ya. Bu yol bayağı zorluymuş ya. Çok büyükmüş lan. Ben sıfır kamerası az bir şey gezdim de bu kadar büyük gözükmüyordu. Buradan bir zıplatarak gitmem lazım. Arabayı yoksa gitmez. Hadi. Hah. Gidiyor gidiyor kalite. <laughs> Buradan bekle geçer bu araba. Şöyle lastiği tam denk getireyim. Bakayım. İki tarafa denk geldi mi? Geldi Allah. Aslansın sen. Kaplansın sen. Cansın sen. Can can can. Ver gazı. Yavaş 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 yavaş. Buradan zıplayarak döndürür müyüm? Geçirir miyim? Yapma be dayıoğlu. Ya buradan nasıl geçeceğim ki öbür türlü? Gazla geçer mi ki bu direkt? Altına oturur ki ya. Ana oturmadan geçti ulan. <laughs> Ulan oha, buradan gitmez. Nasıl gideceğiz burada? Hadi şu oturdu bile. Dur şimdi. Gel geri. Biraz dikkatli gitmemiz lazım. Teker çıkar mısın oradan? Abi çok zor ya. Buradan geçmez abi bu araba. Bu araba buradan geçmesi imkansıza yakın bir şey aga. Çıkmaz ki buraya. Araba oturdu oraya. Çok sert vurmam lazım ki arabayı. Vura vura geçmesi lazım. Altı falan hep vurduk arabayı var ya, paramparça ettik. Hadi lan. Yok abi buradan geçmez bu araba. Zorlamayalım. Ben şuraya ışınlanayım. Oradan geçmesi imkansız çünkü. Arabanın boyu yetmedi. <laughs> Hilux geçer mesela buradan. <laughs> Daha uzun çünkü Hilux. Bir 5 dakika önce Hilux'u gömdüm. Şimdi Hilux'u yükselttim. Biz de böyle bir delikanlıyız arka.
Ya şöyle bir araba olsun benim ya.
Gireyim şöyle, gerçek hayatta bunları sürmek istiyorum ya. Bu tarz testler, yani test demeyeyim de bu tarz yollarda araba sürmek istiyorum aga ben. Böyle harbi hardcore off böyle şey offroad mı diye bunu ne diyek? Abi gittim geldim aynı yere bir daha mı takıldım gerçekten, şaka mı? Ferhat senin şoförlük şaka mı?
Şuradan geçeyim bari. Baktım ki geçemiyorum. Beceremiyoruz. Adımız çıkacağına arabamız çıksın. Oha. Bu yol bitmez lan. Çok merak ediyorum. Acaba şu harbiden dönüyor mu? Dur bakayım bir dur. Agam şurası dönüyor mu lan? Oha, adamlar şaftına kadar yapmış lan arabanın. Kaliteli mod aga. Hadi. Hadi lan. Yok aga. Bu araba gitmez aga. Bu araba of, <laughs> kıvılcım attı. Oh yok, bu araba gitmez aga. Yeter bu kadar. Arabayı paramparça edeceğiz. <laughs> Gidiyor da işte. Biraz alt vuruyor ya. Yere yakın ya. Yardırarak çıkıyor be. Normal gitmiyordu bu araba. Oh. Oh. Oh oh oh. Aman aman aman. Bakayım nereye geldik. Tüh be, en güzel kısmı şimdi geliyormuşuz. <laughs> Neyse dostlar. Hadi bugünlük bu kadar videomuz olsun. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma destek abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım. Görüşürüz. Nerede lan bu mouse? Var, buradaymış. Hayır.